Merhaba arkadaşlar, ikinci bölümde karşınızdayız. Devam ediyor kapışmamız. Adam öldürdü hatırlarsınız. Aa şu. Aa şu var ya şu. Şu. Şunlar var ya.
Hep bunlar babadan oğlu.
Aa, neyse altın demir falan geldi. Kılıcımı alayım dedim.
Babadan oğlu nesi bunlar? Babadan oğlu. Hemen.
İsa da yardım ederse beraber şey yapacağız.
Neyi? Geliyorum kanki. Al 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 al.
Öldüm.
Öldürdüm.
Ben öldüm.
Öldün. Onu gördüm. Öldüğünü gördüm. Lan adam hala vuruyor. Adama bak ya. Adam ne yürek yemiş. Adam ne kadar çok yürek yemiş. Kaç tane yürek yedin lan sen? Kaç yürek yedin lan? He? Kaç yürek yedin? Yürü git lan.
Affeta.
Gel. Gel.
Adama bak, köylüye taş attı.
Yardım et. Yardım.
Ya ben nasıl yardım edeyim? Elimde hiçbir eşya yok.
Abi adamda da bir şey yoktu. Daldı öldürdü ya.
Tamam. Hangi adam?
Abi vallahi seninle bir daha.
Ortada mı hala? Hala ortada mı?
Evet.
Tamam, alıyorum.